Efendim merhabalar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Ee, Cihat Yaycı Paşa ile birlikteyiz. Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Türker Bey, hoş bulduk.
Şimdi tabii konuşulacak çok konu var. Ee, Yunanistan'ı konuşacağız. Olası Kuzey Irak operasyonunu konuşacağız ki biz bu videoyu çektiğimizde Cumhurbaşkanı Irak'ta görüşmeler yaptı. Ee, ama İsrail ve İran arasında yaşananları da sizden dinlemek isteriz. Ee, önce İran'ın dronlarla bir saldırısı vardı. Arkasından İsrail'in ufak çapta bir e, saldırısı oldu diyelim. Ama e, iki tarafta artık bundan sonra saldırı yok dedi. Biz ne izledik e, Sayın Yaycı? Ne oldu?
İlk günden beri dikkat ederseniz zaten herhalde bunu ilk kullanan benim. Ee, bu bir tiyatro diye. Tiyatro demiştim. Bunu zaten o yani bu e, saldırılar e, es, e, o, saldırılardan epeyce önce söylemiştim ben İran ve İsrail'in tutumuna dair. Çünkü Filistin'de olaylar başladığında, Gazze'de soykırım başladığında İran'ın tek resmi açıklaması vardır Birleşmiş Milletler'de. Birleşmiş Milletler temsilcisi İran'ın, biz de bunu yayınladık. Biz bize saldırılmadığı sürece bu Gazze işine dahil olmayacağız dedi.
Evet.
Bakın çok net. İkincisi, şunun altını çok net çizmek lazımdır. Bu sözde, tırnak içinde söylüyorum, sözde İran-İsrail çatışması, karşılıklı saldırılarının nedeni Filistin değildir bir kere. Filistin değildir. Filistin'le alakası yoktur konunun.
Evet, doğru.
Konunun alakası yoktur. Biraz önce, biraz önce İran Dışişleri Bakanlığı sözcüsü açıklama yaptı. Dedi ki, hiçbir şekilde savaş peşinde değiliz ve İsrail'e cevabımız bölgesel güvenliği korumak oldu. Büyükelçiliğimizin hedef alınmasına karşılık İsrail'de sadece iki askeri ve istihbarat merkezini hedef aldık. Yani büyükelçiliğimize saldırıya karşılık yaptık bunu diyor. Yoksa biz bunu Filistin için vesaire için yapmadık diyor.
Tabii o mevzuyla alakası yok.
Yapmadık. Onunla alakası yok. Dolayısıyla şimdi Türkiye'de e, bir propaganda yapıyor bazıları. E, İran kendi kendine bir propaganda yapılıyor, yapıyor. Güya bu Filistin'e destek için yapıyor. Hiç alakası yok konunun. Ya ada, resmi açıklama var zaten. bir Nisan'da nasıl oluyorsa o da Suriye hava sahasına Ruslar sürekli açık tuttukları için İsrail'e, İsrail uçaklarına Suriye hava sahasına İsrail uçakları giriyorlar ve ve Şam'ı Şam'da Büyükelçiliği bombalıyorlar. Orada da birkaç kişi ölüyor. İran Büyükelçiliği. Ve buna karşılık buna karşılık on üçü on üç Nisan on dört Nisan'a bağlayan gece bir misilleme saldırısında bulunuyor İran. Ama bu on üç gün, geç, geçirilen on üç gün bir kamuoyu propagandası yapılıyor. İran şu zaman saldıracak. İran bu zaman saldıracak. İran şu hazırlıkları yapıyor. Efendim İran şunu yapıyor. Artık dünya hazırlanıyor. Bu arada da
Ama bunu yapan Amerika Birleşik Devletleri değil mi Sayın Yaycı?
Amerika Birleşik Devletleri, İran, İsrail hep beraber yapıyorlar. Ve, ve İngiltere de dahil buna. Bu arada bu geçen on üç gün içerisinde de Gazze'de müthiş bir soykırım hızlanarak devam ediyor. Fakat bu İran şöyle saldıracak, İran böyle saldıracak denirken kamuoyu meşgul, meşgul ediliyor ve Gazze'deki soykırım perdeleniyor. Şimdi bu hakikaten çok ilginç bir durumdur. Sonra İran İHA'lar SİHA'lar kaldırıyorum diyor. Bunlar pır pır gidiyorlar, pır pır şeklinde. altı saatle dokuz saat arasında alıyor. İran bu İHA'ların, SİHA'ların kaldırılışını canlı olarak yayınlıyor. Yani televizyonlara canlı olarak veriyor. Ya böyle, ya ben askerim, bana bunu kimse izah edemez yani. Böyle bir şey olabilir mi? Ondan sonra biz Türktex olarak biliyorsun büyük tepki gösterdik. Hani balistik füzelerim vardı, şimdi atmayacaksan ne zaman atacaksın, şöyle atacaksın falan diye tepki gösterince bizi de yakından takip ediyor. Gerçekten Türk kamuoyunda da bu hemen soru işaretleri oluşturdu, oluşturdu bizim bu kampanyamız. Ve onun üzerine iki buçuk saat falan sonra İran biz balistik füze attık dedi. Balistik füze de attık dedi. Şimdi bilmem iki yüz doksan tane İHA SİHA bilmem kaç yüz tane balistik füze attık dediler. Ve peki attılar mı atmadılar? İHA'lar gitti mi gitti.
Balistik füzelerin üç dört tanesinin bir hasar oluşturduğu belirtiliyor.
Bir İHA'lar SİHA'lar vurdu mu vurmadı mı? Ha, vurdu mu vurmadı mı?
E, onu hava savunma sistemleri karşıladı.
Kalktı mı kalkmadı mı? Biliyor muyuz?
Yani, yani İsrail'de en azından kalktığını söylüyor ama bilmiyorum.
Kalkıp kalkmadı mı? Şimdi bak balistik füzeyi balistik füzeyi attık dediler. Biz de attı, attığını kim teyit edecek dedi, dedik. on beş dakika sonra İsrail evet balistik füze attı dedi. Bir saat sonra neyse. İran'ı doğruladı. Fakat bu balistik füzelerden, İHA'lardan, SİHA'lardan herhangi bir İsrail kentine herhangi bir şey olmadı. Işıklar ışıl ışıl yanıyordu. Şehirlerde hayat devam ediyordu. Hiçbir şey, halk sığınaklara falan çekilmemişti. Ve neticede o sapanla vurulmuş gibi, bilmiyoruz onların vurulup vurmadığını da bilmiyoruz. Sapanla vurulurmuş gibi şöyle oldu, böyle oldu, bilmem ne oldu falan denirken E, bütün İHA'lar, SİHA'lar düşürüldü. Bir tane füze, ulan nereye vurdu bu? Ne oldu falan. Hani bu çok güçlüydü bunların füzeleri bilmem nesi. Bir açıklama oldu. Bir köye düştü. O da Müslüman Bedevi köyüymüş. Olan bir Müslüman Bedevi'nin yaralanmasına olmuş. O da şarapnel çarpmış. Böyle bir açık. Başka hiçbir zarar yok. Şimdi de diyor ki iki tane askeri üssü vurduk. Ya vurdu mu vurmadı mı? Kimse. Şıracının şahidi bozacı oldu durumda. Ve bu arada, bu arada, bu arada Filistin'de neler oldu? İsrail Batı Şeria'ya girdi. Gazze, Gazze'nin haricinde Batı Şeria'ya girdi. Ve bu arada Gazze'de halk, Gazze'liler daha da güneye indirildi. Gazze'nin kuzeyi ve ortası hemen hemen tamamen boşaltıldı. Bu İran, İsrail perdesi oynanırken o perdenin arkasında arkasında bütün bu e, soykırım olanca hızıyla devam etti. Peki, peki bu arada Netanyahu hükümeti sarsılıyordu, konsolide oldu.
Son yaptığı açıklamada Gazze üzerindeki baskıyı daha da arttıracağını söyledi Netanyahu.
Göster e, tabii bu güçlendi çünkü neden? Bak bu arada bu arada Hamas'ın liderleri çıktı. Burada bir video var. Ee, onu da göstereyim. İ, ümmet bizi unuttu. Sadece İran destek çıkıyor bize. İran silah veriyor, mühimmat veriyor vesaire veriyor dedi. Şimdi bu İran düşman ilan edilmişken, edilmişken İran'ın vekillerinin de ortadan kaldırılacağı söylenirken Hamas beni İran destekliyor diye açıklama yaparsa Sinvar'ın, Yahya Sinvar'ın açıklaması var. Ümmet bizi unuttu. Türkiye ki, Türkiye bütün yardımı yapan Türkiye'dir. Asıl en samimi Filistin'e yardım yapan ve Filistin konusunu dünyanın gündemine taşıyan tek devlet vardır. Tartışmasız Türkiye'dir. Türkiye'ye teşekkür bile etmiyor. İran'a teşekkür ediyor. İran bugüne kadar ne yaptıysa onlar için. İran Filistin için hiçbir şey yapmadı. Bizi diyor mühimmat verdi vesaire verdi diyor. Yani ben İran destekli bir örgüt, örgütüm anlamına getiriyor. İsrail'e ve İsrail yandaşlarına Hamas'a karşı operasyon yapılmasını adeta teşvik ediyor. Ben bunu anlamış değilim. Ben bunu anlamış değilim. Yani bu, bu, bu kabul edilebilir bir şey değil. Şimdi bu arada, bu arada çok acı şeyler oluyor. Onu da söyleyeyim size.
Lübnan'a saldırıyor İsrail.
Evet.
Orada da, orada da İran destekli gruplar var diyor. Dün saldırdı. Mesela Haim, Tayr Harfa, Odasi yakınlarında e, Karfella diye bir köy var. Ramiye, e, e, Ramiye ile Belt Leif var. Bunların bunların hepsine saldırıyor İsrail. Buraları da yakıyor. Şimdi burada bu arada bu olaylar başlamadan önce İsrail'e silah yardımı, mühimmat yardımı, askeri yardım yapılmasın diye Amerika'da protestolar yapılıyordu, değil mi?
Şimdi onaylandı biliyorsunuz.
Bu yirmi altı milyar dolar, yirmi altı milyar dolar verildi.
Ukrayna, İsrail ve Tayvan. Evet.
Askeri yardım, mühimmat İsrail'e Senato'dan geçti. Bunda etki ne? Bu İran, İsrail.
İran'ın etkisi var diyorsunuz.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde protesto gösterileri yapılıyordu, yönetimler sıkışmıştı, şunlar olmuştu, bunlar.
Peki.
Onların hepsi sönümlendi. Gerçekten bu adamlar tehdit altında. Bak İran neler yapıyor diye. Bir de inanı C N N'de falan neler diyorlar biliyor musunuz? Associated Press'te falan. Eşi benzeri görülmemiş İran saldırısı. Eşi benzeri görülmemiş. Ya bu eşi benzeri görülmemiş saldırıda bir şey oldu mu? Ben onu anlamıyorum. Şimdi bir de soru işareti.
Evet, soru işareti diyorsunuz burada.
Bugün, bugün ben yani bu mezhepçilikten hiç hoşlanmam. Böyle şeyleri de sevmem, ayrımcılıktan. Fakat soru işareti şudur. İran, İran Şia, Şiileri destekler. Yani Irak'ta Sunnileri değil, Şiileri destekler. Suriye'de Şiileri destekler. Kendince. Halbuki hepsi Müslüman. Böyle bir mezhepçi bir devlet yönetimi vardır. Mezhepçi bir. Allah aşkına soruyorum. Filistin'deki Sunnileri İran niye desteklesin ki? Kendi dini anlayışına göre. Arakan'daki Müslümanların katledilişine ses çıkardı mı İran? Ha? Bosna'dakilere doğru düzgün ses çıkardı mı İran? Ha? Bu Türkiye, Türkiye ses çıkardı bunlara. Türkiye Şii, Sünni ayrımı yapmaz. Türkiye Müslüman der. Bizde öyle bir ayrım yoktur. Ama onlar da oldum olası böyle bir ayrım vardır. Yani çok enteresan bir devlet yapısından bahsediyoruz. Onun için bu olaylara kanmamak lazım.
Evet.
Evet.
Daha çok su kaldırır bu konu. Peki Sayın Yaycı, şimdi e, Kuzey Irak'a olası bir operasyon e, artık yüksek sesle dile getiriliyor. E, Terör yuvalarının artık oradan temizlenmesi ve bu yazın çok sıcak geçeceği belirtiliyor ve Cumhurbaşkanı'nın Irak'taki temasları, e, Irak bölgesel yönetimiyle olan temasları, her şey sanki oklar artık operasyonun vaktinin yaklaştığını gösteriyor gibi. E, neler bekliyor bizi? Özellikle Mayıs ayından sonra başlayacağı iddia ediliyor. E, nasıl bir operasyon olabilir?
Şimdi burada, burada çok enteresan bir konu var. Bu İran-İsrail geriliminin e, zamanlaması bizim açımızdan da önemli. Tam bu operasyon öncesinde oluyor. Hatırlarsanız bizim üslerimize teröristler baskın yaptıklarında Irak'ın kuzeyindeki üslerimize şehitler verdikten sonra Türk Silahlı Kuvvetleri hava harekatları yaptı. Irak'ın kuzeyindeki P K K inlerine. Bu arada durduk yere İran Erbil'e saldırdı. Bilmiyoruz saldırdı mı saldırdı. Bir tane fotoğraf var. Orada da <clears throat> Amerikalıları vurduk dedi. Amerikalılar bize hiçbir şey olmadı dedi. Sonra dediler ki İsrail destekçilerini vurduk falan dediler Erbil'e. Sonra pat diye Amerika dedi ki biz Peşmerge'yi, Irak'ın kuzey bölgesel yönetimini bu İran hava saldırılarından korumak için hava savunma sistemleri getirelim buraya dediler. Ve şimdi hava savunma sistemleri getirilecek oraya. Şimdi bu hava savunma sistemleri Allah aşkına sizce İran'a karşı mı? Irak'ın kuzeyine getirilecek hava savunma sistemleri yoksa Türkiye'ye karşı mı?
Hmm.
Aynı şekilde hemen ardından P K K, Y P G, Suriye'deki P K K, Y P G'de hava savunma sistemi istedi Amerika'da. Şimdi oraya da getirilme çalışmaları var. Yakında gelir. Çok dikkat etmek lazımdır. Şimdi burada bir de ben size bir bilgi vereyim.
Hı hı.
Tam geçen hafta, geçen hafta FETÖ'cüler, içerideki FETÖ'cüler inşallah doğru değildir ama kontrol numaralı şekilde orijinal resmi evrak gözüküyor. Twitter'dan boy boy orijinal operasyona katılacak korucuların listesini yayınladılar. Ve bu listede telefon numaraları, kimlik numaraları, adresleri, her türlü bilgileri var. Şimdi bu hep bunu P K K siteleri de yayınladı ondan sonra. İçeriden alınmış öyle gözüküyor. İnşallah doğru değildir. Ama bu hainlerin hala varlığı devam ediyor. Çok önemli.
Maalesef.
Bu insanlar var mıdır, yok mudur? O listelerdekiler doğru mudur, değil midir? Onu devletin ilgili kurumları zaten araştırıyordur. Ondan hiçbir şüphem yok. Ama olay olduktan sonra değil, bu içerideki hainleri temizleme konusunda ciddi bir eksiklik var. Bu eksikliğin kesinlikle tamamlanması lazımdır. Kimler yaptı? Bunların ortaya çıkması lazımdır.
Şimdi biliyorsunuz hava kuvvetlerinde de iki tane itirafçı karı koca kurmay albay çıktı, pilot.
Evet.
Ve bunlar plan dairede çalışmışlar. En yakın, yani plan daire başkanı olmuş adam. Adam bütün planları ver, vermiştir. FETÖ'cü vermez mi? Bugüne kadar vermedi mi? Ya biz bizim planlar deşifre oldu mu olmadı mı şimdi?
Hepsini verdiler.
Adamın sözüne mi inanacağız yani? FETÖ'cünün sözüne mi? Vermedim ben derse tamam vermedi mi diyeceğiz biz böyle bir şey. Peki buna kefil olanlar kim? Buna ben itirazlar yapıldığını da biliyorum. Bana o kadar çok duyum geldi ki daha öncesinden bu karı kocaya bunlar FETÖ iltisaklıdır diye. Fakat ona kefil, onlara kefil olup görevde tutmayı bırakın, çok önemli görevlere getirenler kimlerse, kefil olanlar kimlerse onlar hakkında da ne işlem yapıldığını bilmek hakkımızdır bizim. İşlem yapılması gerekir. Araştırılması lazım. Kim bunu buraya tayin için teklif etti? Kim bunları kim bunlara kefil oldu? Herkesin notu vardır orada. Çalışma, yani bu kefil olanlar, ben bunun inanmıyorum, bir sıyrılamazsın arkadaş.
Tabii.
Herkes bunlara FETÖ iltisaklı derken sen bunlardan sıyrılamazsın. Şimdi Irak'ın kuzeyine yapılacak harekat çok önemlidir. Neden? Çünkü burada bir tampon bölge oluşturulması gereklidir. Milli Savunma Bakanımızın e, evvelsi günkü bir açıklaması vardı. otuz kilometrelik bir tampon bölge oluşturduk diyor. Bu çok önemli bir başarıdır. Bunun muhafaza edilmesi, pekiştirilmesi, hatta geliştirilmesi lazımdır. Bu pek tabii yani bu
Yüzden fazla üssümüz var değil mi Sayın Yaycı orada? Zaman zaman bir takım olaylardan sonra bu üsleri maalesef çok eleştirenler çıkıyor ama o üsler olmasaydı belki buradaki bu şu anki operasyonun düğmesine basılamaz, basılamazdı. Peki şimdi mesela o üslerin yardımı ve desteği nasıl olacak? Yani biz Kandil'e Türk bayrağını dikecek miyiz?
umarım dikilir. Umarım dikilir. En azından Kandil'den artık bunlar sökülür, atılır. Irak'tan sökülür, atılır. Şimdi Irak'ın tanımlamasına çok dikkat etmek lazım. Yasaklı örgüt diyor P K K için. Terörist tanımlamasında bulunmuyor.
Bulunmadı, evet.
Bulunmadı, bakın çok önemli. Onu, o nedenle çok dikkatli olmak lazımdır. Bir de herkesin e, büründüğü role de kanmamak lazımdır. Bu arada Kerkük'teki, Kerkük başta olmak üzere Irak'taki yaklaşık dört milyon Türk'ü unutmamak lazımdır. Türklerin güvenliğini sağlamak ve Türklerin de kendi güvenliklerini sağlamak için gerekli desteği vermek lazımdır. Irak Türkmenleri bizim başat aktörümüz olmalıdır. Kalkınma Yolu projesinde Ovaköy'ün açılmasıyla Türkmenlerin güçlendirilmesi lazımdır. Ovaköy sınır kapısının açılmasıyla. Yıllardır söylüyoruz. Benim iki bin yılında yazdığım doktora tezim Irak ve Türkmenler hakkındaydı. Doktora tezimde vardır Ovaköy sınır kapısının açılması diye. Daha o günden bugüne açılmadı.
Açılsaydı bugün Türkmenler bambaşka bir yerde olurdu. Şimdi en azından bundan sonra Türkmenleri başat hale getirmemiz lazımdır. Türkmenler, Irak Türkleri ve Suriye Türkleri Türk dünyasının Orta Doğu'daki baş aktörleri olmalıdır. Bugün şimdi yalnız Türker Bey, sadece Irak'ın kuzeyine harekat yapmakla bu terör sorununu çözemeyiz. Çünkü bu civa gibi Suriye'ye akıyorlar.
Hmm.
Ve Suriye, şimdi biliyorsunuz Irak'ın kuzeyine bunlar kadro bulamıyorlardı. İnsan devşiremiyordu, genç devşiremiyorlardı. Suriye'deki boşluktan bırakın Arapları, başka ırklardan dahi, hani Kürt kökenlilerden bırakın, Araplar, Süryaniler, bilmem neler, şunlar bunlar, hatta aralarında Türkmenler bile var. Bunları para karşılığı P K K, P Y D'ye devşirdiler. Asıl, asıl e, şey, enfeksiyon, asıl tehlike Suriye'dedir şu anda P K K, Y P G açısından, P K K, Y P G olarak. Yani bizim oraya odaklanmamız lazımdır. Ona da Rusya'nın ve Amerika'nın birlikte dirençleri vardır Türkiye'nin müdahalesine karşı. Bugün biz Suriye'ye hava harekatı yapamıyoruz mesela. Irak'ın kuzeyine yapıyoruz. Ama Suriye'ye hava harekatı yapamıyoruz. Sebebi Amerika istemiyor. Ama Rusya engelliyor. Çünkü hava sahasını iki bin on birden beri Suriye'nin hava sahasını Rusya yönetiyor resmi olarak. Biz de harekat yaparken Rusya ile ko- koordine ediyoruz bunları. Rusya ile koordine ediyoruz. Rusya hava sahasını açmıyor. İsrail açan Rusya, İsrail açan Rusya çok enteresandır. Türkiye'ye açmıyor. Ve İran'da, Suriye'de, Amerika'da Suriye'de, Rusya'da Suriye'de, P K K, Y P G'de orada hepsi beraber kardeş kardeş geçiniyorlar. Şimdi sorulardan bir tanesi şudur. Amerika Birleşik Devletleri Irak'a birinci Körfez Harekatı, ikinci Körfez Harekatı yaptı değil mi? Müttefikleriyle birlikte.
Evet.
Peki yönetimi kime teslim ettiler? İran yandaşlarına.
Hmm. Peki şi- şimdi Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin olası operasyonundan sonra nasıl bir tepki verebilir?
İran yandaşlarına. Vallahi bir pazarlık söz konusudur mutlaka. Orada
Yani dokuz Mayıs'ta Amerika ziyareti var Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Hala öyle olduğunu biliyoruz. Kimi iddialar iptal olduğu yönünde.
ama iptal olduğu yönde ama bilmiyorum.
Ama Türkiye'den öyle bir açıklama yok. Ve Amerika'dan da zannedersem öyle bir açıklama yok.
Evet.
Bilmiyorum, Avrupa'da dolaşan birkaç haberde gördüm onu.
Evet, ben de öyle gördüm. Ama bir alver yapılacaktır. Fakat bu terör konusunda bir ne, büyük bir tedavi değildir. Çünkü terör Suriye'ye kaymıştır. Terör örgütü.
Suriye'ye kaymıştır. Suriye'de de Amerika şemsiyesi altındadır. Bakalım bu e, ama yine de çok iyi gelişmelerdir. Yine de çok iyi gelişmelerdir. Ben hem bu terör konusunda, yani nerede olursa olsun bir kere bunların e, kontrol altına alınması lazım. Irak'tan bir kere kovulmaları lazım. İnşallah onu sağlarlar.
Tabii. İnşallah.
Başka bir yere gidince ondan sonra da oraya yoğunlaşmak lazımdır. Ama bununla birlikte bu kalkınma yolu projesi çok önemlidir. Çok tarihi bir fırsattır. Jeopolitik olarak, jeoekonomik olarak, jeostratejik olarak kalkınma yolu projesi Türkiye'yi çok üst bir lige taşıyacaktır. Hele hele Basra Körfezi'ndeki limandan, Pav Limanı'ndan Ovaköy'e gelecek olan tren yolu ve karayoluyla daha sonra bu mallar hem Avrupa'ya uzanacak hem de Avrupa'dan Türkiye üzerinden hem de Türk malları açısından Orta Doğu'ya gidecektir. Bir de bunu Zengezur koridoruyla birleştirdiğiniz zaman Türkiye Orta Doğu'yu ve Orta Asya'yı birbirine bağlayacaktır. Kalkınma yolu ve Zengezur'la. O zaman da Çin'in Kuşak Yol projesinden e, Amerika'nın, Avrupa'nın Hindistan Orta Doğu koridorundan çok daha etkili bir koridora Türkiye sahip olmuş olacaktır. Bunu düşünenler ve yer, yapanlardan yapanlara da teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Çok sağ olun komutanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Efendim videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Ne var ne yoka. Cihat Yaycı'ya çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.